Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfur Turhan. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta nasıl canlı yayında ekran paylaşılır onu göstereceğim. Ve videoma geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi. Aslında bu kanalıma sadece çiftlik videoları geliyordu. Artık değiştireceğim. Hem oyun videosu ya da böyle öğretim gösterim videoları gelecek. Çünkü bunlar daha çok izleniyor. Yani kanalımda. Hadi başlayalım. İlk olarak TikTok'umuza geçiyoruz. TikTok'ta zaten bir canlı yayın nasıl açılır bilmeniz lazım. bin takipçiye ulaşmanız lazım. Hemen buradan artı işaretine basıyoruz. Artı işaretinden canlı yayına getirip bekliyoruz. Şimdi buradan size direkt cihaz kamerası çıkacak. Cihaz kamerasının yanında mobil oyun var. Ona geç ona geçireceksiniz. Şöyle çevirelim. Ve buradan Brawl Stars falan yazısı var hemen şurada. Oradan hangi oyunu paylaşmak istiyorsanız buradan seçeceksiniz. Seçip yapacaksınız. Mesela ben en son Brawl Stars yapmışım. Brawl Stars'a tıklıyorum ve tamam diyoruz. Buradan oyununuz yatay mı dikey mi onu ayarlayıp yapacaksınız. Ve onun yanında da Brawl Stars yatay olduğu için yatay ayarlıyorum. yedi yüz yirmi video kalitesi var. Eğer telefonunuz kötü bir markaysa beş yüz, onun üstüne tıklayıp beş yüz kırk ideal bir şey. O yüzden beş yüz kırk daha iyi. Daha iyi donma kasma falan vermiyor. Çok güzel o. Ve buradan direkt canlı yayın yap diyoruz. Onun üstüne tıklayacağız. Ama ben bu kamerada ekran görüntümde benim canlı yayın yap dedim mi videoyu kesiyor. Nedense orayı almıyor. Bir, neden olduğunu bilmiyorum. Ama ben yine göstermeye çalışacağım. Başka bir kayıt ekleyeceğim. Bunu ekleme yapacağım. Şimdi burada duruyoruz.